Merhaba dünyalılar, uzun bir aradan sonra tekrar bir inceleme videosuyla sizlerle birlikteyim. Aslında benimkiler inceleme videosundan çok deneyim videosu oluyor biliyorsunuz ki. Yaklaşık 3,5-4 aydır neredeyse kullanmış olduğum robot süpürgemin tanıtımı için karşınızdayım. Xiaomi Mi Vacuum Mop Pro 2 Plus 3D Global versiyon gibi çok uzun ve saçma sapan bir ismi olsa da son derece memnun kaldığımızı ve severek kullandığımızı da belirtmek isterim daha başlangıçtan. Ürünün genel özelliklerini ana hatlarıyla inceleyeceğiz. Diğer teknik özelliklerini inceleyeceğiz ve bizim nerelerinden memnun, nerelerinden memnun kalmadığımızı paylaşıp sonunda da videoyu sonlandıracağız. Bizim en büyük bu ürünü seçme nedenimiz yükseklik. Diğer ürünler yaklaşık 10 santim ve üzeri ürünler oluyor. Üzerindeki lidar sensöründen dolayı bu üründe lidar sensörü bulunmuyor. Kameralama teknolojisi bir şeyler kullanıyorlar ve böylelikle yönünü buluyor, gireceği giremeyeceği yerleri kestiriyor vesaire. O üstündeki o çıkıntı olmadığı için de 8.2 santim gibi bir yüksekliğe sahip. Bu da hem yatak odasındaki yatağın altına hem de koltukların altına, bak şuradaki koltuğun altına mesela bunlar tam 9 santim falan. Yani başka bir makine olsa tercih etsek biz bu koltukların altında bunu kullanamayızdık. Benim robot süpürge tercih etmemdeki en büyük etmenlerden birisi koltukların altında temizlesin ki ben sürekli koltukları çekmeyle vesaire uğraşmayayım. Çünkü görünür yüzeyleri temizleyeceksem onu zaten benim 20 dakikamı almıyor bütün evi temizlemek. Ev küçük zaten. Amacımız burada robot süpürge kullanmaktaki en büyük amacımız görünmeyen, yani sürekli rahat girilmeyen alanların da temizlenip evin temiz kalmasını sağlamak. Çünkü oradaki toz vesaire, kediler içeri oralara giriyor, yuvarlanıyor, oynuyor vesaire. Oradaki tozları da bu sefer sizin temizlediğiniz alana sürekli çekiyorlar ve ev sürekli kirli kalıyor. Ve kediler haliyle çok zaten batırıyorlar ortalığı. O yüzden bir robot süpürge kedilerle yaşıyorsanız bizim için şart hale geldi. O yüzden zaten böyle bir yükseklikteki ürünü tercih ettik ve son derecede başarılı olarak koltukların altına girip çıktığını söyleyebiliriz. İlk kurduğunuzda haritalandırmayı doğru yapmanız gerekiyor. Yaklaşık 3 kere evin düzenini, hiçbir eşyasını değiştirmeden evi komple gezmesini ve temizlemesini rahat bir şekilde sağlamanız gerekiyor. Yoksa sonrasında haritalandırma üzerinde doğru yapmadığınız için bazı problemler yaşayabiliyorsunuz. Ürün zaten lidar sensörü olmadığı için ışığa ihtiyaç duyuyor bir yerlerde çalışmak için. Eğer ışık olmadığı ortamda kendi haritalandırma bilgisinden kendini kurtarmaya çalışıyor. Haritalandırma düzgün değilse oradan çıkamıyor ve sürekli konumu bulamıyorum arızası veriyor ve temizlik sürekli yarıda kalıyor. Sürekli gelip kurtarmanız <laughs> gerekiyor. Sürekli manuel modu alıp sizin elinizle onu götürmeniz gerekiyor vesaire vesaire. Ama haritalandırmayı düzgün Yaptığınızda biraz sabırlı olup hiçbir şekilde makineye karışmayıp ona biraz zaman tanıdığınızda ürün gayet kendisi eşyaların yerini de buluyor. Sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Sonrasında haritalandırma bitti, tamamlandı, güzel yaptık da ya ben sonra eşyaların yerini değiştireceğim ya da işte ne bileyim terliği orada unuttum, değiştirmek istemiyorum ya da vazo koydum orada kalmasını istiyorum. O zaman sorun yaşamıyorsunuz. Direkt o etrafından o alabileceği kadarını alıp sonrasında kenarından, kıyısından dolanıp uzaklaşıyor. Ürünün bazen önüne kediler falan çıkıyor ya da ben işte geçerken işte ayağımla görüyor ve ayağımı engel olarak algılayıp hemen yönünü değiştiriyor falan. Orada ben şöyle düşünüyordum. Acaba hani benim gördüğü ya da işte kedileri oradan geçerken gördüğü yeri tamam engel olarak algıladı. Orayı temizlemeyecek mi bir daha diye düşünüyorum. Hayır, orayı unutmuyor. Birkaç kere gözlemledim bunu. Oradan dönüş yapıyor. Temizliğine devam ediyor gidebildiği yerlerden. Sonrasında dönüp o engel olarak algıladığı yeri tekrar bir daha bir deniyor. Bakıyor oradaki engel kalkmış mı? Zaten kalkmışsa hemen zaten temizliyor. Kalkmamışsa tekrar geri dönüp diğer ulaşabildiği yerlere gidiyor. Yani eğer siz bir vazo koymuşsanız bir iki kere şansını deniyor. Baktı yok kalkmıyor engel. Ondan sonra temizliğine devam ediyor. Ama sadece önünden siz yürüyerek geçmişseniz ya da kediniz çocuğunuz bir şeyle yapıp böyle önünden geçtiyse sonrasında dönüp orayı mutlaka temizliyor. Aklınız kalmasın. Yüksek güçte yaklaşık 65-60 metrekarelik bir alanı temizliyor bizim evi. Ve tamamen ben turbo modunda kullanıyorum. Buna rağmen iki kere çok rahat şarjı bitmeden temizleyebiliyor. Şarjı bitse de dert değil zaten. Şarjı %15'lere falan düştüğünde kendisi sensörüne, şarj istasyonuna dönüyor ve şarj istasyonunda kendini yeterli şarj oranına ulaştıktan sonra da tekrar temizliğe kaldığı yerden devam ediyor. Yani benim takip etmemi ya da işte dert etmemi gerektirecek bir şey kalmıyor. Çünkü o zaten şarjını kendisi ayarlıyor. Çekim gücü son derece yeterli. Bizim tüylü bir halımız var ortada. Çok tüylü de değil ama içerisinden her temizlememizde mutlaka bir kedi tüyü, mutlaka bir toz, bir şeyler çıkartıyor. Ürünün zaten HEPA filtresi de var. Gayet güzel bir şekilde çalışmakta. Telefon uygulaması üzerinden alan temizliği yapabiliyorsunuz. Haritalandırma yaptıktan sonra odalarınızı isimlendiriyorsunuz teker teker uygulama üzerinden. Hatta şimdi şöyle canlı örnek göstereyim. Bakın burada benim evin odalandırmaları var. Bunların her birini bu şekilde teker teker seçebiliyorsunuz. Oturma odasını ayrı, mutfağı mesela bakın hemen mutfağı tikledi. Bu şekilde ayrı. Ya ben sadece mesela koridorun temizlenmesini istiyorum. Koridor müsait şu anda. Koridoru seçip temizliği başlat dediğimde o alan temizliğine başlanıyor deyip direkt koridora gidip koridorda temizliğini yaptıktan sonra kendisi geri yerine dönüyor. Ya da işte oturma odası ve yatak odasının ikisini bir arada temizlenmesini istiyorum. Diğer yerlere dokunulmasını istemiyorum gibi gibi gibi. Bunu bu şekilde daha kendinize çeşitlendirebilirsiniz.
Toplam kaç dakika temizledi, kaç metrekare temizledi, onların bilgisini de üst kısımda yine uygulamada yer alabiliyor. Şarj zaten miktarını görüyorsunuz. Modunu zaten direkt telefonunuz uygulaması üzerinden sessiz mi çalışsın, standart mı, güçlü mü, turbo mu çalışsın, bunları seçebiliyorsunuz. Ayrıca paspas ünitesi var ayrıyeten. Onu da altına taktığınızda burada hemen onun yeri de kendi kutucuğu açılıyor ve ne kadar miktarda bir paspaslama yapması gerektiğini de siz yine tercih edebiliyorsunuz. Sanal duvar oluşturabiliyorsunuz. Şuradan geçme, buradan geçme gibisinden. Bazen kablolar var, toplayamadığınız bir şeyler oluyor ama yine de temizlik yapılmasını istiyorsunuz. O kabloların çok fazla yoğun olduğu, makinenin giremeyeceği yerlere, yaklaşmasını istemediğiniz yerlere bir sanal duvar çekiyorsunuz uygulama üzerinden odaya denk gelen yeri ve makine oraya yaklaşmadan sadece temizliğini yapıp gidiyor. Ne kadar kullanıyorsun derseniz açıkçası bizim son deneyimlerimiz şu şekilde. Evde ürünün daha rahat temizlik yapabileceği şeyleri ortadan kaldırıyorum. Mesela şu anda yaptım. Burada sehpa vardı. Sehpayı kaldırdım. Kedilerin tırmalama tahtası vardı. Kaldırdım altını güzel temizlesin diye. Ne bileyim, foam roller, işte bu egzersiz aletlerinden bir tanesi vardı. Şu küçük masaj köpüğü. Bunu kaldırdım ki makine çok rahat bir şekilde geçsin. Kabloları toparladım. Yani bu zaten 2-3 dakikamı bile almıyor. İşte sandalyeyi mesela şu an oturduğum sandalyeyi temizlik yapacağı sırada odadan dışarı çıkaracağım. Banyoya mesela makine hiç girmiyor. Banyoya alıyorum gibi. Ve sonrasında bu diğer özelliklerin neredeyse hiçbirini kullanmıyorum. Yani bu alan bölme, alan temizliği bilmem ne falan işte yok istediğiniz bir kutucuğu seçiyorsunuz, orayı temizletiyorsunuz. Yok halıyı seçiyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Yani bunlarla kimse uğraşmıyor. Ben uğraşmıyorum en azından. Sadece bütün evi temizleyeceği zaman evin böyle bütün takılabilecek eşyalarını hemen 2 dakikada toparlıyorum. Ondan sonra bırakıyorum, makine kendisi temizlemeye başlıyor. Bizim deneyimimiz bu şekilde. Yani diğer özellikleri olmasa benim hayatımda hiçbir şey değişmezdi. Ben sanal duvarı bu zamana kadar hiç kullanmadım. Yani tamam, kablolar varsa çek diyor ama tamam, madem öyle makine kendisi yanaşmıyor zaten sensörleriyle. Oraya kadar olan kısmında temizlenmesini isterim açıkçası. O yüzden böyle bir şey oluyor. Yani hani ihtiyacınız var mı? Yaşantınıza göre bunu düşünüp uyarlamanız gerekiyor. Sizin için olur mu olmazsa olmaz bir özellik mi gibi bunları da bir düşünmek gerekiyor. Çünkü bunlar aslında istemesek de maliyete eklenen şeyler olduğu için iyi düşünmek gerekiyor. Bizim bir arkadaşımızda deneyimimiz olmuştu. Onun kullanmış olduğu bu ürünün bir alt modeli ya da iki alt modeliydi galiba. Vacuum Mop Pro muydu? Vacuum Mop direkt Mop muydu? O şekilde bir şey. Tam ürünün ismini hatırlamıyorum. İnanılmaz derecede yüksek seste çalışıyordu. Ve biz aynı salonda, salon çok büyük olmasına rağmen sohbet edemiyorduk. Yani o makinenin gürültüsünden dolayı sanki yanımda elektrikli süpürge çalışıyor resmen. Hani biri süpürgeyle süpürüyormuşçasına ben yanımdakini duyamıyordum. Rahat bir şekilde sohbet edemiyordum. Biraz da bundan çekiniyordum açıkçası. Hani Çok fazla gürültülü olacaksa o zaman ben aynı ortamda bulunamayacağım gibisinden. Ama bu makinede turbo modunda bile hiç öyle bir sorun yaşamadık. Gayet o turbo modunda haldır haldır çalışırken biz çok rahat aynı ortamda film de izleyebiliyoruz. Sohbet de edebiliyoruz. Ben hiç zorlanmadan yanımdakiyle konuşabiliyorum. Ses konusunda yani 75 desibel mi 70 desibel mi ne tam olarak bilmiyorum rakamını ama yani hiç sorun yaşamadan çok rahat aynı ortamda bulunabiliyorsunuz. Bu bence çok büyük bir artı. Çünkü ben aynı anda ev temizlenirken filmimi izleyebiliyorum ya da yanımdaki arkadaşlarımla işte eşimle sohbet edebiliyorum. Bu benim için gayet güzel bir artı oldu. Ürün karanlıkta yön sorunu yaşamakta. Eğer ki karanlık olduğu takdirde bazen eksik temizleyebiliyor. Bunu uygulama şeyinden görüyorum. Nerelerden gittiğini takip edebiliyorsunuz canlı bir şekilde. Sonrasında size rapor olarak da bunu sunuyor. Şuralardan geçtim, buralardan geçmedim gibi zaten gösteriyor uygulama üzerinde. Orada baktığım zaman eğer karanlıksa ve ben ışıkları da yakmamışsam orada atladığı bölgeler olabiliyor. Ama gündüz vakti temizliğinizi yaptığınızda ya da gece ise bile ışıkları yaktığınızda yatağın altındaki gölgeler sorun olmuyor. Bunu düşünmeyin. Ama komple karanlık olduğunda evin içerisi, dışarıdaki sokak lambaları işte falan olduğunda o zaman sapıtabiliyor. O yüzden hani eğer şeyse hava karanlığında çalıştırmanız gerekiyorsa ışığı açıp tutmanız yeterli. Onun dışında koltuğun altındaki gölge falan problem olmuyor. Orada buluyor yönünü ama komple karanlık olduğunda o zaman sıkıntı, sadece ışıkları açmanız gerekiyor. Işıkları açtığımda da herhangi bir sorunla karşılaşmadığımı belirtmek istiyorum. Ürünün temizliğini düzenli yapmanız gerekiyor. İçerisindeki HEPA filtresi olsun, kendi zaten haznesini düzenli temizlemeniz gerekiyor. Bir de fırçalarına çok fazla saç kılının dolandığını fark ettim. Yani her iki fırçasına da, yani onları sürekli keserek düzenli temizlemezseniz sonrasında fırçaların dışarı çıkan bölümleri iyice işlevsiz ve kullanılmaz hale geliyor. Saç tellerinin sarıldığından dolayı buna dikkat ederseniz sevinirim. Ürün hakkında başka yorum olarak söyleyeceğim bir şey yok. Şimdi uygulama videolarına geçelim. Biraz da izleyelim bakalım ürün neler yapıyor. Uygulamanın arayüzü son derece basit. Temizlemek istediğiniz yerler varsa özel oralara seçiyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi bunu haritalandırma yaptıktan sonra burası çıkıyor. Burada bakın pil durumu, metrekare durumu, en son temizlikteki ve kaç dakikada temizlediği gözüküyor. Ve bunu buradan hemen temizliği başlat ve dedikten sonra
Temizliğe başlıyorum.
ürün tepkisini veriyor.
Ürün hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda, inceleme videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Instagram adresi üzerinden takip etmeyi ve yorumlarınızı aşağıya bırakmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.